Evet arkadaşlar, şimdi çıktık, bahçeye doğru gidiyoruz. Hava bayağı yağmurlu. Dün filan fırtına koptu Söke'de. Belki izlemişsinizdir, haberlerde filan görmüşsünüzdür. Söke, Davutlar, Kuşadası bayağı böyle sel götürdü. Ee, şimdi hatta bu bizim bahçeye giden yollar filan bayağı hani çamur filan getirmiş aşağıya. O yüzden yollar filan da kapanmıştı. Şimdi biz bahçeye gideceğiz. Dün bir tur gittik. Havaya daha kötüydü bundan. Şu an sadece çilenti gibi biraz daha seri bir şekilde çilenti yağıyor. Öyle büyük büyük yağmıyor. O yüzden yavaş yavaş şu an gidiyoruz. Bakın direkt zaten buralara gelmiş. Şuradaki yol yarık. Zorlamayacağım, direkt çeker alayım da kaydırmayayım şimdi. Kaydırmayayım dedikten iki saniye sonra.
Kal canı. <laughs>
Bu şekilde şimdi bahçeye doğru gidiyoruz. Bahçede hayvanlara bakacağız. Yaz, çamur, kış bilmem ne yok. <laughs> Mecbur gideceğiz. Bakalım yollarda bir şey var mı? Dün iyiydi. Yani çıkabileceğimiz şekildeydi arabayla. Ama bugün nasıldır bilmem.
Şura. Bayağı yer.
Aynen, burası korkutuyor bizi. Allah. Aynen. Burası da şu an ortadan almış ama ortadan ortalayıp gidebiliyoruz yavaş yavaş. Ama kaydırırsam giderim. <laughs>
İşte böyle gidiyor. <laughs>
Allah'tan şey ya. Bir sıkıntı olmuyor. Evet, geldik şimdi bahçeye. Yağmur bir arttı, sonra tam biz alırken azaldı. Ve arkadaşlar falan de acıkmış, bunların hemen yemlerini ayarlıyoruz. Yumurtalarını da topluyoruz. Böyle dört beşe göre Allah on altı tane mi aldık? Yani on iki burada var. dört tane de yukarıda var. on altı tane var şu an.
Teksaslarda bir yapmış.
Aynen. Texas'ta biraz nazlı. Hemen en küçük bir şeyle bırakıyorlar. Onlar zaten yumurta bıldırcın olmadığı için, etlik bıldırcın olduğu için en fazla olmaması normal zaten.
Hı hı.
Yani bunlarla aynı seviyede yumurta almayı beklemek garip olur zaten. Burada.
Şimdi buradaki işleri halledeceğiz. Sonra nergis toplamaya gideceğiz. Eğer hava durumu bir sıkıntı çıkartmazsa aşağı bahçede nergizlerimiz var. Oraya gideceğiz. Geçen sefer topladım. Onun da bir Reels videosunu paylaşacağım bu videodan önce. Ondan sonra bir daha büyük topladık. Onu çekmedim. Şimdi bunu da çekersek inşallah güzel bir şey çıkar diye düşünüyorum böyle yumurta şey nergis miktarı olarak. İnşallah güzel olur. Güzel güzel gidiyor çünkü. Fiyat olarak filan de nergizler şu an hani diğer şeylere göre daha iyi. Hani çevreye göre. Biz toptan veriyoruz. Toptan fiyatını söyleyemem ama normalde dışarıda yani bağını içinde beş adet bulunan nergizin bağını e, seksen T L, altmış T L, yetmiş T L, elli T L o şekilde değişiyor fiyat bandı. Dışarıda şu an bizim buralarda böyle satıyorlar. Tabii Bodrum tarafına gidince, İzmir tarafına gidince fiyatlar değişiyor. Çok değişiyor yani. <laughs>
Bugün tavuklarımız salmayacağımız için asıl keyif yapsın mı?
Olur. Bu içeridekileri de bir posta verelim şey hasıl. Parça parça keselim. Diğerlerini şey böyle götürelim, bağlayalım, asalım oraya kapıda. Daha iyi olur o şekilde.
Hmm. O zaman biz işlere koyulalım.
Şimdi şey yapacağız bu arada. Hindileri de götürelim oraya yatıralım. Hindi yatarsa yatsın.
Hindi bak yumurtasını şaşırıyor.
Şaşırıyor ama o yumurtalar daha fazla beklemez. Bizim çıkım şey kuluçka makinesini beklemez o yumurtalar.
Evet.
Yani bir hafta oldu neredeyse şu an yumurtaları topladı. Belki geçmiştir yani. Geçtiği için beklemez. Ona göre şey yapalım.
Evet, yağmur yağsa da tabii ki bahçe işleri devam ediyor. Etmek zorunda. Aliman beçin bir tanesi dışarıya çıkmış, içeri giremeyi beceremiyor. Panik yapmış hayvan.
Sattık onlar. Bir tanesi bir tane tavuk da çıkıyor oraya yumurta yapıyor. <laughs> Oralarda takılıyor sonra.
Hadi aç artık.
Açamıyorum yavrum, elimde elim şey. Baksana gelen suya.
Aynen. Şurayı kapatsak iyi olabilir.
Kapatsan da gitmez, bir daha açılır. Her yerden oraya geliyor çünkü. Hadi gel. Kümesin içine girmedikten sonra suyu ben çok da tüketmiyorum. Ayağına dikkat et istemem.
Etraf elli altı olmuş. Bunlar burada keyifli yapıyor be. Olur mu öyle?
Şu ıslaklığa baksana şeylerdeki, beçlerdeki. Islanmışlar umurları değil.
Beş lira bir şey olmuyor ya. Sağlam hayvanlar.
O konuda daha iyiler bizimkisi.
Havalar soğudu ya. Ondan şeyleri karıştırıyorum. Biraz darı falan arttırıyorum. Darı, arpa veriyorum ekstra. Bu tamam.
Ve de
Aynen. Bir daha salımız var. Onu da şuraya sarayım. Ya da zıplayacak yer mi olsun? Zıplayacak yapıyorlar ya.
bak bu da giriyor. Bakalım mavi mi yumurtladın? Aynen öyle.
Öyle mi?
Ben biliyorum arkadaşlar.
Onun yapacağını inanmıyorum.
Ben biliyorum arkadaşlar. Bakın.
O,
Az önce mavici çıktı ve mavi yumurtladı.
o zaman dediğin gibi olacak. Biz beş bekliyorduk ama şeymiş. O da küçük ama ya.
Bak. Sen dünden beri böylesin. Seni böyle kabul ettik. Seni böyle kabul ettik.
Arka aslanı koydum. Müsait zamanda şu tarafın şeyini kapatmak lazım ya. Havalar soğuduktan sonra.
Sen, sen ısırıyorsun. Sen ısırıyorsun. Allah. Dur. Dur Allah. <laughs> Korkuyorum senden. Allah. <laughs> Yukarıya alıyor mu yumurtalar? Ay korkuyorum. <laughs> Bir tane daha var.
Var mı bir şey? Bak dur dur.
Toplamadım.
Tamam. Dediğin gibi o zaman mavici yumurta.
Evet gördüğünüz gibi beç değilmiş, maviymiş.
Yok ya, beş olayı çok iyiydi.
Kaç oldu bu arada?
altı, sekiz. İki tane daha var sanki orada, on.
Bir tane de aşağıda var.
Tamam. Bir tanesi şu büyük yapıyor bak.
Aynen.
on bir tane mi toplam? Bu fıstığın altında başka yok mu?
Daha yok. Yok aldım ben onun altındakini diye.
Fıstık. Bir bak bakayım bana. Nerede? <laughs> Sinirlendim.
Aliman.
Heh. Heh sonunda. Görecekler mi diye bekliyordum da. Sonunda nasıl bir şey yaradı ya hayvanların.
Hasıl hayvana yarıyor.
Aynen.
Gerçekten yarıyor.
Ya şey muhabbeti var bir de. Şimdi bak dışarı salamıyoruz hayvanı, tamam mı? Dışarıda alacağı bütün proteini en azından buradan alabiliyor. Hani hayvan filan, böcek filan tutamasa da en azından şeyleri yarıyor. İşine yarıyor hayvanların yani.
Bu arada Aliman daha önceden önü kapatması çok işe yaradı.
Aynen şu an yerler kuru.
Bakın yer kuskuru.
Kuskuru.
Çok kuru yani.
Bir işte temizlik yapacağız. Temizlik yaptıktan sonra buraları artık talaşla dolduracağız yavaş yavaş.
Evet.
Her seferinde talaş atacağız yere. Hem altlarındaki ısıyı arttırsın diye, alttan gelen ısıyı arttırsın diye. Hem de mikrop çok barınmasın diye böyle yavaş yavaş yapacağız. Kireç, talaş, kireç, talaş bu şekilde.
Demek ki bunlarla eşdeğer olan tavuklar da artık yumurtaya başladı.
Aynen.
Ondan yumurtamız arttı. Mesela şu yumurtlamıyor. Ama mesela şu mavici yumurtluyor. Onun yanındaki yumurtluyordur.
Evet.
Onun da yanındaki yumurtluyordur. Daha saat on iki olduğu için.
O zaman daha beşler şey yapmıyor. Başlamıyor.
Aynen. Tokat, tokat.
Moralim bozuldu. Morallerim bozuldu. Az. Bez! Çekilin oradan.
Senin mısır gitti.
Hadi çekil bakalım. Hindilerin rızkını yiyor.
Ya ıslatmışlar kendileri. Şunlara bak ya.
Şıpır şıpırlar. İçeri girdiklerinde kendilerini kurutuyorlar da.
İstedikleri zaman kuru alana girebildikleri için bizim için problem yok. Ördekler zaten mutlu.
Ördekler mutlu, ördekler de tutuyor. Şu beki atalım içeriye.
O acayip stres oldu şu an zaten.
Hı hı.
Bu kadar açılıyor. Ben dışarıdan mı gideceğiz? Kazlar oradan mı gideceğiz?
Sen uzaklaş oradan biraz da.
<laughs> Geliyor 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 geldi. Şimdi kazların yanındayken açarım sizi. Çünkü hava çok kaygan.
Hadi.
Kaygan ama. <laughs> Yumurtaları nereye bıraktın?
Burada bıraktım. Bir tane burada var yumurta.
Kaç?
Bir tane.
Tamam. Thor.
Aa, açtı yağmur.
Şurada kapatıyorum.
Aynen.
Evet şimdi kazların yanına geldik. Şöyle şurada üç kaz yumurtası var. Şurada da şöyle yedi tane kaz yumurtası var. Kaz yumurtalarının büyüklüğünü diğer videomuzda gösterdik. Şöyle büyüklükteler. Böyle hemen saklıyoruz. Böyle yağmur hızlandı. Ama kazların tabii ki umurunda değil.
Kazlar mutlu.
Kaldık galiba burada.
Şu an için bekleyeceğiz biraz. Kazlara baksana.
Bu bak erkek belli oluyor. Önündekiler.
Evet.
Boynunun kalınlığı falan nasıl fark ediyor? Şu arkada bak, ortada duruyor tek başına.
Siyah değil mi?
Siyahın arkasındaki, o da erkek yüksek ihtimalle arkasındaki.
Bak şu, şu, bir de onun yanındaki.
Onun hemen yanındaki aynen.
Şu an görseldeki bir tanesi erkek.
Şu.
Yanındaki dişi belli oluyor zaten kibarlığından.
Şu. Gösterdim ben, parmağımla gösteriyorum burada.
Aynen.
Şu. <laughs> Erkeğe benziyor. Bir tane. Çıkalım yukarı.
Çıkalım değil mi?
Yağmur akmaya devam ederse sakat olur.
İşlerimizi halledip hemen gitmemiz lazım.
Aynen. Baksana.
Evet şöyle. Her yerden su akıyor. Buradan çıkacağız mecbur.
Ne oluyor lan?
Aliman hadi çık artık.
Gel.
Aliman tamam sen bırak. Devam et sen.
Gel yapıyorum. Sonra da yemek vereceğiz. Gideceğiz. Hadi çekebilirim ya.
Bugün ona mama var. Tavuk sulu mama.
Şu arkadaş da buraya yapıyor yumurtayı.
Kaçıyor bir şekilde.
Baksana.
Yapmış mı?
Yapmış yapmış. Hadi geç. Oradan çıkabileceğim mi? Kapıyı açık atmadım.
Allah.
Ama
Şu an var ya çok kötü bir <laughs> yerde kaldım.
dikkat et. Dikkat et, arkana kapı var. Geç içeri sen.
Şimdi kümesimize geldik. Biraz ıslandık. Yani yağmurluklar çok işe yaramamış. Şöyle göstereyim kendimi.
Şimşirlik olmuşuz. Hiçbir anlam olmadı yağmurun.
Yeni yağmurluk almamız gerekiyor.
Yani bu şekilde olmaz.
Fenerbahçe istiyorsan sponsor olabilir bize.
Mahvolacak. Yok ya. Galatasaray'ım yani.
<laughs>
Bugün abur cubur gün olsun çünkü yumurtamız kalmadı. Şey, yumurta yemeğimiz kalmadı.
Yarın alırız.
Aynen.
Branda da götüreceğiz.
Aha. Ay. Kaçma sakın.
Bugün abur cubur. Baksana zaten.
Ee.
Ah, karnları toktu, tekrar yemeye başladılar. <laughs>
Farklı bir şey verince arada hayvanlar gidiyor. Hava yavaşlamışken ben şeyi ayarlayıp geleyim.
Tora mama.
Torunun mamasını ayarlayıp geleyim. Sen de şu elektrik fişini çek. Oradan su damlıyor ya. Ne olur olmaz.
Hı hı. Ben etraf ısınsın diye yaptım.
Bu arada sandviç paneli aldığımızı söylemiştim.
Hayır söylemedim.
Hayır, önceden söyledik ya önceki videoda.
Evet.
Bir önceki videoda söyledik.
Hayır aşağıya doğru ya.
Tam tersi. Hayır be. Nasıl aşağıya doğru olacak?
Ne?
Aşağıya doğru nasıl olsun? Bu tarafa doğru oluyor.
Hayır böyle işte.
Yavrum, kapı böyle açılmıyor mu? Bu aşağıya dönecek. Ya da açıldı, ben şu an bir daha görüyorum.
Tam tersi ya.
Ya nasıl tam tersi? Gözünü seveyim. Bak açılmış kapı.
Bak işte.
E tamam. Bu tarafa doğru aşağı.
Ha iyi.
Bilmiyorum, bir de ortada ortalığı karıştırıyor ha. Bak. Şu parça kırk iki bin T L. Tam olarak kırk iki bin T L.
Evet.
Sadece sandviçler değil, onun üstünde dop dolu daha demir falan da var. Demir var.
Şöyle.
Başka ne vardı onda? Sadece profil demir var, o kadar. Bu şekilde. otuz tane şey pardon yirmi beş tane.
Biraz sesli konuş istiyorsan ya.
Sesli mi sessiz mi?
Sesli.
Sesli konuşuyorum. yirmi beş tane falan otuz otuz demir aldık. Çok yaşa. dört tane de kırka kırk bir buçuk milim demir aldım. Şeyleri kalın aldım. Et hacminin kalını aldım. Şeylerini iki milim aldım. E, kümeslerin. Geçen sefer iki, yirmiye yirmiyi kullanmıştım. Hafiften bir esneme miktarı fazla. O yüzden fazla demir attım aralara, boşluklara. Böyle olursa işçiliği azalacak biraz daha kalın olursa. otuz otuz iki milim. Benim için daha iyi oldu. üç yüz lira zaten. O şekilde tamamladık. Şimdi bayağı doldu orası. Onlar uçmasın diye falan da şey yaptık. Üstünden ne derler onun adına? İki tarafına odunla demirle falan bağladım. Aşağı doğru yatırdım. Göster o tarafı da. Şey olsun. Bak. O şekilde ayarladım. Uç taraflarını tavuklar yiyor diye şey battaniye ile bir de şeyle kapattım oradan. Böyle bir şeyle kapattım işte, ismini unuttum. Çatı serle. O şekilde. Bir sorun çıkmazsa yarın hava yağmurlu devam ederse birkaç gün boyunca biz buradayız. Yani bir iki gün falan. Şu iç tarafı yapmaya başlayacağız. Havalar şey olmuşken, havalar yağmura dönmüşken. Bir sorun çıkmazsa onları sonrasında anlatacağız. Sonraki videolarda gösteririz artık. Sizi bu videoda çok sıkmayalım. Yüksek ihtimalle Nergiz'e de gidemeyeceğiz böyle devam ederse hava. Çünkü hava gidik. Adamla konuşacağım, bakalım ne diyecek. Hem bir gidelim bakalım Nergiz'de şey güzelse öyle belki toplarız hava durumu sorun çıkartmazsa.
Var mı? Ya toplarız, ona göre ısınacak yer zaten. Annenin evi hemen bahsedeceğiz annenin evine.
Mevzu sıcak yer değil. Mevzu biz. Hasta olmanı da yani yani. iki yüz lira, beş yüz lira.
Tabii.
Alacağımız maksimum iki bin T L falan zaten. Sevk toplamada. Bu şekilde. Şimdi ben sonra gidip şey vereyim, üstüme hiç giymeyeyim. Torun mamasını vereyim. Kedi maması alacağım.
Biraz besleyici olsun.
Biraz manidarım.
Az.
Elimizde geçenlerde almıştık. O vardı, onu şey yaptık. Biraz ondan yesin.
Ay ama o vakumlu değil mi aşkım?
Biraz da nereden açılıyor? Şuradan açılıyor. Her neyse, çok da detaya takılmaya gerek yok.
Yani. Detaylara takılmıyoruz, sana takılıyoruz sadece de. Çok koyma. Kuduruyor sonra.
He?
Çok kuduruyor.
Götürün, vereyim ben. Yetmezse şey de vereceğim. Neydi? Tavuk suyuna ekmek.
Tamam.
Ona da al.
Ben çıkmıyorum.
Arkadaşlar şimdi çıktık. Bahçeden iniyoruz. Yollar nasıl bilmiyoruz yine. Her seferinde bozulabilir çünkü. Bu güzel yağmurda. Şimdi e, aşağı bahçeye gideceğiz. Aşağı bahçede de nergizlerimiz var, Allah nasip ederse onları toplayacağız. Hava yani şu an yağdığı gibi yağarsa toplarız diye düşünüyorum. Öyle yağmazsa toplayamayız. Fazla yağarsa toplayamayız yani.
Aynen. Şöyle de ıslandık zaten.
Bakacağız. Ee, şıpır şıpırız. Kafamı direkt kafamdan belli oluyor. <laughs> Yapıştı üstüne. Baksana su nasıl akıyor.
Evet.
Buralardan korkuyoruz işte. Yani buralar filan yarılırsa, çünkü buralar hep dere yatağı aslında. Yarılırsa burası bir daha yapılmak zorunda. Başka şansımız yok.
Aynen öyle.
Mevzu burada kalmamak. Yani <laughs> kala kalırsak burada o zaman işler sakat. Çıkamazsak, inemezsek. Çünkü aşağıdan çıkamazsak gerekirse motosikleti atlar yine geliriz Allah'ın izniyle ama işte araba kalınca bahçede o sakat.
Araba kalınca işler problem.
Onu indiremeyiz. Bekleyecek mecbur yağmurun şeyini. Bu şekilde aşağı bahçede görüşürüz inşallah.
Evet, şurayı açmış yağmur.
İçeri girdik, bir daha geri çıktık bu arada size göstermek için.
Tam devam edebiliriz.
Uğraşıyoruz sizin için, yanlış olmasın.
Şöyle baktığınızda herhangi bir araba geçemeyecek şekilde.
Ya yavaş yavaş yiyecek işte. Yani çok da yapacak bir şey yok. Bak bir de şuradan gelen su var. Buralardan da su geliyor. Altta künk var. Buradakiler gidiyor. Yoksa burası olmasa zaten bu şu ana kadar çoktan patlamıştı.
Hı hı.
Geçen seferlerde hep yarılıyordu yani. Künkü bir koydular, ondan sonra iyi oldu.
Rahatladı.
Hı hı. Eskiden babamlar koymuştu. O zaman e, yangın mı oldu işte, bir şey oldu. O zaman buralardan geçerken falan patlatmışlar yanlışlıkla künkü, yanlış bilmiyorsam. Babam diyordu.
Kırılmıştır belki de.
Ha, kırılmış işte.
Hı hı.
Patlatmış dediğim gidip adam zevkini yapacak abi.
E tabii canım.
Yani zaten şu aşağıya direkt yarılıyor. Orada da künk yok. Bak bu sağ taraf.
Şu hale dönüyor.
Yani yukarısı da öyle olur diğer türlü. Evet arkadaşlar şimdi biz e, bahçenin yanından geçtik. Tam böyle yol kenarından bağdaşan yerden, bağlanılan yerden. E, küremişler. Küredikleri için bütün çamur oraya yığılmış. O yüzden geçemedik bahçeye. O yüzden gidemeyeceğiz yani. Bugün nergis toplamayacağız. Bir dahaki günlerde, bak benim de saçım tas gösterdi. Kafa gibi olmuş. Niye benimkisini söylemiyorsun, kendikisini hemen şey yapıyor?
Olsun.
Evet işte bu şekilde yani şey yapacağız. Ee, eve gideceğiz artık, işimiz bitti. Bu kadar. Bir de bugün pardon bıldırcınlarımızı gönderim yapıyoruz. Ee, sahiplendirdiğimiz bıldırcınlar vardı. Bir tane arkadaşımız var, ona göndereceğiz.
Hı hı.
Ee, civcivlerimiz vardı seksen kadar, yetmiş seksen kadar. Kendimize ayıracağız dediğimiz bıldırcınları verdik. Kendimize ayıracaktık normalde, vazgeçtik. Çünkü kendimize jumbolardan ayırmaya ka- karar verdik çıkım alabilirsek.
İtalyan jumbolar.
Aynen. Yani tür olsun dedik. Yani karışık ırk olacağını dedik. Tür olsun daha iyi e, olur. Bizim için de iyi olur. Hem e, hem etlik hem yumurtalık olarak kullanırız. Anaç olarak. En azından bizim işimize yarar dedik. O şekilde yani.
Eve gidince belki onu da gösteririm. Belki göstermeyebilirim. Yetişip yetişmemesine bağlı. Havanın yağmuruna bağlı. Bu şekilde. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olup beğenirseniz çok seviniriz. Bay bay.